Ah, bu Efe'yi öldüreceğim. Bu Efe'yi var ya bitireceğim. Sen nasıl e-okul notlarını eklersin? Ah, akşam olmasaydı Efe'ye çok kötü şeyler yapardım. Ama neyse ki akşam.
Arkadaşlar ya umarım Mustafa öğretmen de var ya benim e, okul notlarını ekledim öğrenmez. Eğer öğrenirse var ya biterim ben biterim. Beni gebertir. Ama bunu öğrenmesi imkansız ya. Şöyle şey okul notlara girdiğim I P'mi her şeyimi sileyim. Ah, hadi gidelim yatalım ya. Darat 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 darat.
Neyse, ben bu Efe cezasını nasıl vereceğimi biliyorum. Arkadaşlar bakın şimdi, normalde okul bitti ya ama ben yarın son bir ders daha yapacağım. Bütün velilere şimdi hemen tabletten mesaj gönderelim. Evet, tamamdır. Yarın herkes okulda olacak ve Efe'nin yaptığı o yaramazlığı herkesin önünde Efe'yi rezil ederek açıklayacağım. Kimse Mustafa öğretmeni kandıramaz. Duydunuz mu? Kimse.
Lan of ya. Ya bir mesaj bildirim falan geliyor da ne yazıyor burada ya? Arkadaşlar zaten çok uykuluyum. Bu var ya beni kaldıranı bir bulursam çok fena yapacağım. Kim kaldırmış beni? Şimdi okuyorum mesajları. Ne yazıyor bu okul grubunda? Yarın bir ders daha var. Gelmeyenler sınıfta kalacak. Notlar değişecek. Hey, arkadaşlar zaten takdir aldım. Bu takdir gidemez. Abişime çok büyük hava atacağım. Ve istediğim arabayı aldıracağım. Neyse hemen gidelim o zaman okula. Madem ee, bazı insanların notlarını değişiklikler yapacak. Eğer gitmezse ben hemen gideyim bari. Yapacak bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar hemen gidelim şöyle. Ee, kimse gelmemiş. Allah Allah. Neyse ben şu sıraya gideyim de şöyle kafamı koyayım. Aa, arkadaşlar insanlar gelene kadar ben duyayım. Hmm.
Evladım. Kalk bakalım, kalk. Ee, kaldır başını, kaldır, aferin.
Ya Mustafa öğretmenim, kimse geldiğinde sınıfta yoktu. Ben de dedim biraz kestireyim de biraz fazla kestirmişim sanırım. Kusura bakmayın, notumda değişiklik yapmayacaksınız değil mi?
Ha, yok Efe'cim, ben senin notunda değişiklik yapar mıyım? <laughs> Hain seni.
Mustafa öğretmenim bir şey mi dediniz, ben duyamadım da.
Yok evladım, ne diyeceğim. Neyse, geç yerine otur bakalım. Bugün bir şey açıklayacağım.
Ne açıklayacaksınız, ne açıklayacaksınız Mustafa öğretmenim, ben çok merak ettim gerçekten.
Bugün ne açıklayacağım biliyor musun Efe?
Ne açıklayacaksınız? Bilmiyorum işte, sizi dinliyorum.
İyi, dinlemeye devam et o zaman. Arkadaşlar, bugün dün öğrendiğim bir şeyi açıklamak üzere bu düzeneyi kurdum. Yani aslında bugün gelmeyenler notları değişmeyecekti.
Ya of ya, madem değişmeyecekti ben niye geldim? Ben gidiyorum Mustafa öğretmenim.
Dur dur Efe'cim dur. Sen nereye gidiyorsun bakalım? Geç geç. Seninle daha konuşacaklarımız var.
Arkadaşlar Mustafa öğretmen çok imalı imalı konuşuyor. Konuşacaklarımız var falan. Lan yoksa benim hackerlık yaptığımı öğrenmesin. Allah Allah, ne yok yok öğrenmemiştir yani, öğrenebilir ki Mustafa öğretmen nereden öğrensin ayrıca, bilmez ki bilgisayar falan.
Evet. Arkadaşlar tekrardan konumuza dönelim. Dün yaptığım araştırmalar sayesinde Efe'nin e-okul notlarını hackleyip değiştirip kendine takdir aldırmasını gündüz gündüz açığa çıkarttım. Ve bu yüzden de Efe'nin bu yılki notlarını sıfırladım. Milli Eğitim Bakanlığı onaylandı.
Ne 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 ya, kuru iftira. Hayır. Bu ya hepsi yalan. Hepsi yalan bunların. Hepsi yalan. İnanmayın. Pü, yu, bir eğitimci öğretmen böyle yapamaz. Hadi çocuklar bir şeyler desenize. Desenize oğlum hadi ya, beni savunun hadi ya.
Ya yürü git be. Ne savunacağım seni? Bunu da mı yaptın?
Ya ne, bir şey yapmadım ki.
Yo kanka, vallahi yapamadın ha. <laughs> Vallahi var ya sabahtan beri beni, beni arıyorsun. <laughs> Neyse bakmayacağım sana, çok komiksin.
Lan var ya. Lan.
Efe, daha fazla bu sınıfta istenmiyorsun. Çık, defol git.
Vay be. Öyle mi Mustafa öğretmenim? Ben sizin canınızı mı kurtarmadım? Ben sizin evinizi mi yaptırmadım? Vay be. Bir hackerlık yaptık diye ben istemiyorum ha. Ben işte beni kim istemiyormuş ha? Asıl ben istemiyorum kendimi. İstifa ediyorum. Okul ve öğretim yılıma son veriyorum. Böyle hayat olmaz olsun. Arkadaşlar bütün yalanlar ortaya çıktı. Neyse ki takdir belgem hala duruyor. Abi şimdi e-okuluma girmediği sürece o takdir belgesinin gerçek olup olmadığını anlayamaz. Ama artık bunlar çok yaygın ya. Ya sahte mi gerçek mi değil diye bana güvenemez. Gider bakarsa o zaman ben ne yaparım? Bütün elimdekiler gitmiş olur. Vaa, bu Efe ne yapsın da bu Efe? E okulu bir daha eklesin bu Efe. <laughs> Nasıl arkadaşlar? Çok mantıklı değil mi? E okulu bir daha eklersem ne olur biliyor musunuz? Notlarımı düzeltirim. Sonra da arkadaşlar abişim girdiğinde de bunu görür. Mustafa öğretmen de bir daha hackleyeceğimi düşünmemiştir zaten. <laughs> Hah, arkadaşlar yine hacklemek için kolay ve güzel bir gün. Aa, ah, ee, giriş yapamıyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Olamaz. Arkadaşlar bu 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 bu. Bittim ben. Abi şimdi takdir belgemin sahte olduğunu düşünecek. Aslında gerçek ama sahte. Yani aslında kendi emeğimle almadım ama Ne yapacağım ya? Arkadaşlar bu gece Mustafa öğretmenin evine giriyoruz. Ninja olacağım. Bir şeyler yapacağım. Mustafa öğretmenimin evine girip ben bu tabletinden kendi okul notlarımı değiştireceğim. Abimin bir sene daha bana dalga geçmesine dayanamam.
Ah, ah. Bugün de bu işleri tamamladığımıza göre evimize, o güzel yuvamıza gidebiliriz. Vay be Efe, bugün beni duygulandırdın ama bu yaptıkların, yaptığın şeyler, bu yaptığın iyiliklere karşılığında olan bir şey değil. Bu yaptığın çok büyük bir ayıptı. Beni kandırmak ha. Ben Mustafa, beni kimse kandıramaz. Duydunuz mu? Heh, çok sinirlendim. Neyse bugün çok yorulduk ya. Şu televizyondan bir şeyler açayım da hop. Heh. Tamamdır, biraz uyuyalım dizi izlerken. Şöyle, heh, tamam.
Arkadaşlar bu görevi hemen tamamlamam lazım. Bu görevi tamamlayamazsam çok sıkıntı olacak. Maskemi taktım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gidiyorum yani şimdi bu duruma. Bu duruma bir el atmanın zamanı bence gelmişti. Yani ben böyle inanıyorum. Ama belli olmaz arkadaşlar. Bir sıkıntı da olabilir. Ben niye hızlandım ya? Bir hızlılık geldi arkadaşlar. Dur yavaşlayacağız şimdi, yavaşlayacağız. Oh kalmış zaman durmuş. Arkadaşlar bir bakalım Mustafa öğretmene. Mustafa öğretmen nasıl yatmış? Allah Allah. Arkadaşlar bu neye böyle ya? Nasıl oluyor? Ben şimdi şöyle şu kapıyı şöyle açayım. Sağımıza solumuza da bakalım. Ah, tamamdır. Arkadaşlar tablet. Aha tableti gördüm. Allah sessiz olmam lazım. Mustafa öğretmen uyanmasın.
Çok susadım, bir su alayım bari.
Allah arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar hemen kapıyı kapatalım. Kaç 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 kaç. Hemen şuradan arkadaşlar. Hemen. Değiştirdim. Tamamdır. Şimdi böyle koyacağım arkadaşlar. İnşallah bir sorun olmaz. Bakayım Mustafa öğretmen tekrar yatmış mı?
Of, bu su çok iyi geldi. Uykuma devam edeceğim.
Çok derin oluyor arkadaşlar. Demek ki sorun yok. Şunu şuraya koyalım. Her şeyi değiştirdiğimiz için. Dur sekmeleri de kapatayım arkadaşlar. Sekmeler sıkıntı çünkü. Tamamdır. Çıkalım evden. Şu kapıdan şu kilidi çektik mi tamamdır. Arkadaşlar artık hiç kimse hiçbir şey anlayamaz. Çok iyi bir başarılı plan yaptım çünkü. Benim gibi iyi bir plan yapan kimse yoktu. Oh arkadaşlar hemen içeri geçelim yani. Uyumamıza başlayalım ne güzel. Yani artık bence hiçbir sorun çıkmaz. Çünkü abi şimdi arkadaşlar geldiği zaman ben bu takdiri belgesini gösterdiğim zaman o da gidip e-okul notlarına girip benim notlarımın en iyisi olduğunu gördüğü zaman bana ne diyecek biliyor musun? Efe gel bir galeriye gidelim, sana araba alalım evlat demeyecek, abicim diyecek. Ben diyeceğim ki işte bu. Teşekkürler Türkiye diyeceğim arkadaşlar ama Aa.
Ulan hain, ulan hain. Ben senin her şeyini videoya çekmedim mi sanıyorsun? Ben bunları Mustafa öğretmene göstermem mi sanıyorsun? Arkadaşlar, Efe'nin yaptığı şeyleri eğer a- açığa çıkartmamı istemiyorsanız kanala abone olup video like atın. Ama açığa çıksın istiyorsanız yine kanala abone olup video video like atabilirsiniz. Tamam mı? Tamam.